Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Kingdom Rush serisine daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen bölümde biliyorsunuz ki yenilmiştik ya, gerçekten çok üzülmüştük, defeat'i yedik, yani bizi yendiler. O yüzden de bu bölümde biraz hırslandım, biraz stratejimi geliştirmem gerekiyor arkadaşlar. İlk defa yenilmiştim, bundan önceki bölümlerde hep kazanmıştım ama bu sefer de kazanmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi hemen oyunumuza geçelim. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu seriye devam etmemi istiyorsanız hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başladım. Şimdi slotumuza girelim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten çok zorlandım. Burada artık örümcekler falan gelmeye başladı. Ben burada bombacılara gitmiştim arkadaşlar. Bunu değiştireceğim. Büyücü olarak değiştireceğim bu sefer de. Büyücülere ilerlemek istiyorum. Tabii ki şuna bir upgrade yapmak istiyorum. Bunu unutmuştum geçen sefer arkadaşlar. Hatta okçu mu gitsem bu sefer arkadaşlar ya? Hep büyücü gittim. Acaba okçu gitsem başarılı olur muyum bilmiyorum ama yok ya, ben bugün yenilmek istemiyorum ya. Gerçekten bugün denemeler yapmak istemiyorum. Burada bugün büyücü gideceğim arkadaşlar. Büyücü güçlü. Evet, büyücüyü kabul ediyoruz. Güçlü olduğunu arkadaşlar. Biraz büyücü gideceğim. Başka ne gitmemiz gerekiyor arkadaşlar burada? Büyücüden sonra asker basacağım arkadaşlar. Zaten buradaki bomba kuleleri gerçekten güçlü. Onlar şimdi kalsın. Ben böyle bir deneme yapacağım. Bu shop hikaye, ben size söyleyeyim ya. Geçenlerde bunlardan satın almıştım. Gerçekten hiç işe yaramadı ya. <laughs> Hiç boş çıktı gerçekten. Fos çıktı. Neyse biz kendi gücümüzle bunu başarmaya çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar? Hem buradan geliyordu hem de arkadaşlar biliyorsunuz ki aşağıdan geliyordu. Hatta şöyle kaldıralım facecam'imizi de güzel bir şekilde görelim. Şimdi arkadaşlar burada bizim hero'muz da var.
Come on, you want to live forever.
Biliyorsunuz ki Gerald Lightseeker diye bir hero'muz var. Hero'muz savaşıyor. Evet güzel ama işte bize daha fazla güçlü bir şey gerekiyor. Ona destek sağlamamız için. Ben şimdi burayı arkadaşlar güzel bir şekilde güçlendireceğim.
Honor guide me.
Ne demiştik arkadaşlar? Büyücü. Büyücüye basacağız arkadaşlar. Hatta büyücünün menzilini de yükselteceğim. Hemen buradan bir tane daha büyücü. Bakalım büyücüler tutabilecek mi arkadaşlar? Geçen sefer bombacılarla denemiştim. Bombacılarla çok bir işe yaramamıştı. <laughs> Aslında güzel tuttu ama ben burada şimdi büyücü gitmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım büyücüler bizi koruyabilecek mi? Hadi bakalım. Şu an yüz kırk iki param var. Bakalım arkadaşlar, yoksa bu büyücüyü bir daha güçlendirsek mi acaba? Yoksa buraya bir bomba mı koysak? Merak ediyorum şimdi arkadaşlar. Şurayı çıkarsak bir tane asker soldan mı çıkacak, sağdan mı çıkacak arkadaşlar? Bir sağ çıkmasın arkadaşlar. Tamam güzel, bak buradan çıkmaları çok iyi oldu.
I will cleanse this land.
Burada tutarlar. Menzil burada yetiyor mu? Tamam güzel. Bakın burada güzel bir şekilde tutar askerler. Ben de hemen buradan büyücülerle saldırı yaparım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Haydi bakalım ilk saldırımız gelsin. İlk saldırımızı atlatırız muhtemelen. Haydi bakalım güzel bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Geçen sefer görmedik, canımız bir anda gitti arkadaşlar. Gerçekten birazdan bir sürü şeyler gelecek. Büyücüler haydi taşırsınız siz ya. Canınızı yediğim taşırsınız. Haydi bakalım. Hayda bakın büyücüler. Lütfen.
Lütfen ilk turda satmayın. <laughs> Satarsalar çok kötü olur. Bakın kaçıyor. Ama şu büyücü alır onu. Burada bir tane okçu var. İyi ki arkadaşlar arkada bir tane okçu duruyor. O okçu alacak onu şimdi. Hiç gerek yok. Bakın şimdi ona ateş edecek. Şimdi öldür onu. Güzel okçular mükemmel. Belki de bu bölüm okçular da gidebilirdik ama ben denemek istiyorum. Bakalım büyücülerle arkadaşlar. Şunun da menzilini artıralım bakalım. üç tane upgrade'li büyücü ne yapacak merak ediyorum. Kişileri öldürecekler arkadaşlar. Kimler var? Brigantlar var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada banditler var. Bakalım banditler ve brigantlar e, geçiş sağlayacaklar mı? İnşallah geçiş sağlayamazlar. Büyücüler onları yok eder. Gördüğünüz gibi güzel. Bakın bak şurayı kıstırdık onları. Mükemmel. Burada da hero tutuyor zaten. Güzel bir şekilde. Tamam, bir tane kaçar mı? Kaçmaz ya. Burada okçu var. Tamam, çok güzel. İkinci dalgayı atlattık arkadaşlar. on beş tane dalga var. Bakalım bu bölümü artık geçmek istiyorum. Gerçekten zorlu bölüm. Aga be, şimdi buradan örümcekler geliyor. Sol taraftan örümcekler gelecek arkadaşlar. Şimdi burayı da büyücü koyacağız mecburen. Hemen şuraya bir tane büyücü yerleştireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Büyücü. Aga be, bunu da yükseltseydik keşke. Hmm, bir tane daha büyücü gerekirdi buraya arkadaşlar. Bakalım ben şimdi bunları bir şekilde e, köylülerle falan tutmaya çalışacağım. Para kazanmamız gerekiyor. Para kazandıkça hemen buraya büyücü upgrade edebiliriz ya. Bir tane daha büyücü buraya yerleştirebiliriz. Hatta şurada iki tane büyücü koyabiliriz. Bakın gidiyor, gidiyor, gitme. Gitme, şunu tut, şunu tut. Güzel, onu tuttuk. Köylüler taşıdı. Mükemmel. Haydi bir daha köylü. Köylü yardımcı ol bize. Öldürün onları. Güzel bak, köylüler çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Mükemmel. Kaçma kaçma. Bak köylü işte bu be. Canını yediğin köylü. Mükemmel arkadaşlar. Haydi biraz buraya gelsin şu hero arkadaşlar. Çok önde tutuyor. Biraz burada tutarsa buradaki arkadaşlar burayı vurur. Doğrusu buradaki büyücü de yardımcı olur bize. Nereden gelecek? Hala buradan geliyorlar arkadaşlar. Ee, en kötü ihtimal meteorumu kullanacağım. Ee, sıkışırsam. Daha sonra farklı e, örümcekler de gelecek. Farklı tipte örümcek, örümcekler geliyor arkadaşlar. Onu görmüştük. Aa, meteor değil. Hemen şuraya köylüleri koy arkadaşlar. Köylüler tutar. Haydi geçmesin bunlar. İlk başta geçmemesi gerekiyor. Hiçbir tane geçmemesi gerekiyor. Bir tane geçmemesi gerekiyor dedim. Bir tane geçti ya arkadaşlar. Bir tane geçti. Tamam neyse, nazarlık olsun arkadaşlar. Geçmemesi gerekiyordu ama geçirdik. Şimdi buraya bir tane, kesinlikle bir tane daha büyücü koyalım ya. Tamam, buraya bir tane büyücü yerleştirdim. Tamam. Ne geliyor? İşte burada geçen sefer de göstermişti. Okçular güçlenebiliyormuş arkadaşlar. Bunun range'ini arttırabiliyorsunuz. iki yüz otuz para topladığımızda okçu güçleniyor. Tamam, burada kalsın. Şimdi bakın buraya gelsin bizim e, hero'muz. Burada tutması gerekiyor. Hero haydi bakalım şimdi. Burada brigantlar daha devam ediyor. Hem iki taraftan da gelecekler birazdan. O sıkıntı. Geçen sefer yenilmiştik ama bugün yenilmek istemiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam ki. Devam. Bakın çok fazla geliyor üst üste. Bombacıları hiç koymadım. Şu an sadece büyücü olarak savaşıyorum. Bakalım belki büyücüler taşıyabilir. Bombacılar da e, aslında olsa iyi olurdu. Ama şimdi gidiyor gidiyor gidiyor. Kim gidiyor burada? Hemen buradan öldür şunları ya. Öldür büyücüler. E, okçular. Okçular. Okçular.
Gitmesin bunlar, gitmesin arkadaşlar. Meteor kullanacağım eğer öldüremezseler. Tam öldürüyor, öldürüyor. Çok güzel. Çok güzel. Canını yediğim okçular. Helal sana okçu. Mükemmel ilerliyoruz. Gerçekten bakalım. altıncı bölüme geldik arkadaşlar. Yarı yarıya hemen. Gel bakalım şuraya ya. Biraz sen de savaş ya. Burada hero'muz biraz bekliyor. Haydi bakalım hero'muzu da ya savaşa saldık. Hatta şurada tutsunlar ya. Gel gelin. Burada da köylüler yardımcı olsun. Hemen dörtlü burada üçlü combo yapsınlar büyücüler de. Tamam güzel bak, bunu alırız. Bu bölümü alırız. Sıkıntı yok. Burada kaçırmayın. Kaçırmayın yeter ki. Hemen köylüler bak, köylü görmüyor, yanından geçiyor. <laughs> Yanlış yere koymuş da olabilirim. Benim de suçum olmuş olabilir. Tabii ki biz de yönetiyoruz elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Haydi bakalım, bir daha açıldı köylü. Bir daha köylü bas burayı. Köylü gelsinler. İşte bakın arkadaşlar, güzel bir şekilde altıncı dalga. Şimdi yedinci dalgaya geçersek daha daha fazla e, düşman gelecek. O da sıkıntı oluyor. Bir daha bakın, bu çok kullanmamız lazım. Bak bu köylüleri kullanmamız lazım arkadaşlar. Köyleri kullanmadık mı bak satabiliyoruz. Güzel bakın şu an sıkıntı yok. Şu an on dokuz canla bir tane kaçırdım. Bir tane düşman kaçtı. yirmi canım vardı zaten. Haydi bakalım gelsin burayı. Haydi. Şimdi gelir gelmez köylüye basacağım arkadaşlar. Bakın. Aa, bekliyoruz mu? He, beklemeyin, gel gel gel. Üstüne çift tıkladınız mı hemen geliyor. Aa, bunlar çok kötüydü. Bunlar hızlı kaçıyor arkadaşlar. Bakın e, canları az ama çok hızlı kaçıyorlar gerçekten. E, büyücüler ama bunları mahvediyor gerçekten. Mahvediyor. Güzel büyücüler tutuyor bunları arkadaşlar. Buradan hemen köylü köylü tut. Güzel, mükemmel. Bakın köylüleri kullanırsak çok iyi oluyor. Haydi köylüler, büyücüler ve köylüler gerçekten burayı taşıdı ya. Mükemmel oldu. yedinci dalga yarısına geldik arkadaşlar. yedinci dalgayı da atlattık mı on numara beş yıldız olacak. Haydi bakalım. on dokuz canla devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde çağırıyorum. Gelsin. Uuu, bekliyoruz arkadaşlar. Devam. Devam. İşte bu. Bakın güzel. İkisi de çok güzel atıyor. O param çok yükselmiş. Şu an paramı saklayabilirim. <laughs> Güzel bir şekilde e, savaşıyoruz çünkü. Arkadaşlar şunu tut. Şunu öldürürsünüz ya. Tut şunu. Bak bak kaçıyor. Arkadan kaçıyor bir tane. Onu da öldür. Öldür ya. Ölmedi mi? Aa, çok zor, zor öldü arkadaşlar. Şimdi bunu güçlendireceğim. Bir. Tamam mı? Bunu kesinlikle güçlendireceğiz. Tamam. Mükemmel oldu. Ogo be, bu çok iyi oldu ya. Şimdi arkadaşlar bunu güçlendireceğim. Bakın ogo be, ne oku, nasıl oldu bu ya? <laughs> Bu kesinlikle güçlenmesi gerekiyordu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Ee, şimdi ee, kaçıyorlar. <laughs> Kimler kaçıyor? Dikkatli olun. Köylüler tut burada. Bak yine satıyoruz. Yine satıyoruz. Bir sürü kaçtı ya. Güçlendirdik güya ki arkadaşlar. Kim sattı ya? Bu nerede? Burada güçlü <laughs> kuleler nerede bizim arkadaşlar? on dört.
Bakın ya, boşu boşuna gitti ya. Boşu boşuna. Az önce çok güzel ilerliyordum. Neyse, bombacı mı gerekiyor bize? Şuraya bir tane bombacı yerleştireceğim arkadaşlar. Bak buradan bombacı gelsin. Şunu hatta yükselteceğim. Bir tane yükselteceğim. Param gitti ama olsun arkadaşlar. Şimdi burada bu tutması gerekiyordu ya. on dokuz canla güzel ilerliyorduk. Bir anda e, ne oldu orada bilmiyorum. Benim de konsantrasyonum gitti. <laughs> Bazen de oluyor öyle ya arkadaşlar. Konsantre olmadım mı gidiyor. Keşke meteor kullansaydık. Meteoru da unuttuk arkadaşlar. Haydi bak, bu başarabilirsiniz. Okçular, size güveniyorum ya okçular. Kaçırmayın bak, onları kaçırmayın. Yukarıda kaçırırsanız çok kötü olur. Öldür onu, tamam. Okçular taşıdı arkadaşlar. Güzel, mükemmel. Hemen buraya köylü basacağım arkadaşlar. Geliyor bak, örümcekler geliyor. Daha kötü örümcekler gelecek şimdi arkadaşlar. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Biz defans yapmamız lazım. on iki canla tutmamız lazım. Artık kaçmasına izin vermemiz lazım. Kimsenin burayı arkadaşlar. Hatta buraya bir tane bombacımı koysak arkadaşlar. Büyücü, büyücü, büyücü koyalım arkadaşlar. Büyücüleri güçlendirdik. Şuraya da bir tane büyücü yerleştirmemiz gerekiyor. Buraya da bir tane büyücü yerleştir ya. Tamam, burası iyi arkadaşlar. İki tane büyücü. Bunları da yükselteceğim birazdan. Bakalım şimdi elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Güçlü büyücülerimiz var. Yeni yeni burada spiderlar geliyor. Örümcekler geliyor. Bunlar yumurta bırakıyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Geçen bölümde de bunları görmüştük. Güzel bir şekilde. Bakalım şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar buradaki büyücüler taşıması lazım. Okçularla birlikte. Haydi bakalım şunu tut. Örümceğe tutamıyorlar arkadaşlar. Örümcek ne oldu? Büyücüler iş yapamıyor. Hayır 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 hayır. Son anda attım. Son anda attım arkadaşlar. Yine yeniliyoruz galiba ya. Yine yeniliyoruz. Bu ne ya? on iki ona düştü ya. İki tane geçti arkadaşlar. Ne oldu ya böyle ya? Aga be, aga be. Kötü oldu. Büyücüleri bunlara bunlara karşı bir şey bulmamız lazım bizim arkadaşlar. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bakın. Kötü oldu ya. Kötü oldu. Şu an tam istediğim verimi alamıyorum arkadaşlar. Tam istediğim verimi alamıyorum. Bakın örümcekler çok güçlü. Nedense bir türlü örümcekler ölmek bilmiyor arkadaşlar. Bakın ya şimdi. Aa, bak bir tane daha kaçıyor. Kaçmasın. Öldür şu örümceği ya. Neden gitmiyor arkadaşlar? Ne oluyor ya? Üf, yine gittik ya. Yine gittik. Yine gittik. Olamaz. üç can kaldı arkadaşlar derken gittik gittik. Defeat olduk ya. Çok zor. Çok zor. İkinci defa da yenilmek gerçekten şu an beni biraz zorladı. Aga be ya. Ne oldu böyle ya arkadaşlar? Ne bileyim. Bilmiyorum. Bir türlü geçemedik. Büyücülerle denemiştik arkadaşlar. Bombacılarla da denedik. Olmuyor. Bir sonrakine okçuları kullanacağım ya. Demek ki arkadaşlar örümceklere karşı büyücüler biraz zayıf kalıyor. O yüzden de sıkıntı yaşamış olabiliriz. İkinci defa yenildik. Bu turu geçemiyoruz. Kırmızı bayraklı yeri. Bakalım ileriki zamanda belki geçeriz. Umarım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atın arkadaşlar. Devam gelsin diyorsanız. Abi sen bunu başarırsın diyorsanız. Yaparsın diyorsanız yaparız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar başarırsak onlara beş yıldız olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.